Hoş geldiniz. Samet Doğan burada. Metin yazarı yok, planlama yok, strateji yok. Sadece ben ve kamera. Bugün size bahsedeceğim konu çok ilginizi çeken, hayatınızı değiştirecek konuların başında gelen ve iş yaşamında öğrenme sırasında ilk sıraya koymanız gereken bir konu. O da satış yapmak. <clears throat> Şimdi bu konuyla alakalı sevgili arkadaşlar, binlerce videoda çeksek bu konu sonlanmayacak. Çünkü satış yapmak insanla alakalı bir şey, insana dair bir şey ve insanca yapılan bir şey. Dolayısıyla insanoğlu hala keşfedilmeye değer bir varlık ve yıllar boyunca bu konu konuşuldu. Hala yeni yöntemler, taktikler, stratejiler vesaireler falan filan havalarda uçuşuyor ve bundan yüz yıl sonra da dünya hala yerinde duruyorsa ve insan ırkı devam ediyorsa satış konusu yine konuşulmaya devam edecek. Ve bu nedenle bu kadar bilginin içerisinde gerilmenize gerek yok. Samet Doğan yetişti. Size hap bilgiler şeklinde nasıl daha çocuk yaşlarda bile milyonlarca liralık satış yapmamı sağlayan yöntemler nelerdir? Nasıl bu satışları yaptım? Bunları size anlatacağım. Ve bu videoda tabii ki hepsini anlatmayacağım. Bazılarına değineceğim. Birincisi, sanılanın aksine, toplumun gidişatının aksine, biliyorsunuz toplumun gidişatının ne kadar tersine hareket ederseniz başarılı olma şansınız ve bir yerlerden sıyrılma olasılığınız daha yüksek. Sanılanın aksine çok iyi ağız laf yapan insanlar, konuşmayı çok iyi becerenler, laf ebesi diye ifade ettiğimiz kişiler iyi satışçılar değildir arkadaşlar. Birçok kişi şunu zanneder. Ne kadar iyi konuşursam, ne kadar iyi edebiyat parçalarsam, ne kadar dışa dönük hareket edersem o kadar fazla satış yapma ihtimalim artar. Yanlış! Saçmalığın daniskası. Kim uyduruyor böyle şeyleri bilmiyorum. Ama uyduran tipleri az çok tahmin edebiliyorum. Dolayısıyla bu yanlış. Birinci kural. Satışta başarı yakalamak istiyorsan car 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 konuşmayı bir kenara bırak. Susmayı becer. Susmayı becerebilirsen para kazanmayı becerebilirsin. Peki neden böyle söylüyorum? Çünkü siz ne kadar fazla kelime sarf ederseniz o kadar fazla etkileyiciliğiniz azalıyor arkadaşlar. Ve satış insanları etkilemekten ibarettir. Etkilemek, onlardan aferin almak, onlardan e, güven oyu almak, onların sizi kabul etmesini sağlamak, onları ikna etmek falan değildir.
Etkilemek, kitleleri peşinden sürüklemek demektir. Siz kitleleri peşinizden sürükleyebilirsiniz. Bu bazen sosyal medyada olur, bazen bir seminer salonunda olur, bazen de masada birebir konuşurken olur. Bazen de bir küçük bir toplantı esnasında olur. Ne kadar etkileyici olursanız o kadar fazla insanları peşinizden sürükleyecek ve para kazanma ihtimalinizi o kadar artıracaksınız sevgili arkadaşlar. Çünkü insanoğlunun aşktan bile daha kuvvetli, onu pençesine, yani insanoğlunun pençesine düştüğü, aşktan bile daha kuvvetli bir duygu varsa o da merak duygusudur arkadaşlar. Neden sürekli bütün kartlarınızı açıyorsunuz? Niye car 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 küçük bir kız çocuğu gibi konuşma ihtiyacı hissediyorsunuz? Ben size söyleyeyim. Kendi değerinizin farkında değilsiniz ve kendinizi ispatlamaya çalışıyorsunuz. Bunun ilişkiler, yani kadın erkek ilişkileri boyutuyla alakalı kısmında gelecek farklı bir videoda. Şu anda satış konuşuyoruz. Kendi öz benliğinize dair bazı şüpheleriniz var. Ezik psikolojisiyle yetiştirildiniz. Anne babanız bu zararı size vermeye başladı. Okulda öğretmenleriniz. Hayatınızdaki insanların onda dokuzu sizin ezik, işe yaramaz, bir boka yaramaz, hiçbir şey beceremeyen birisi olduğunuza sizi inandırmaya başladı. Dolayısıyla iş yaşamına başladığınızda ama iş arkadaşlarınızla, ekip arkadaşlarınızla, maaşlı bir işteyseniz patronunuzla, amirinizle vesaire, müdürünüzle veya bir müşteri görüşmesinde, biliyorsunuz satış ilişki demek. İlla bir para karşılığında mal veya hizmet sunumu değil. Romantik ilişkilerde de bir satış var. Arkadaşlık ilişkilerinde de var. İş ilişkilerinde, direkt satış ilişkilerinde, her türlü ilişkide iki insan bir odaya giriyorsa orada satış başlıyor dostum. Tamam mı? Senin çok fazla konuşarak kendini ispatlama çalışma, ispatlamaya çalışma arzun aslına bakarsan senin öz benliğindeki o değerin farkında olamamanla alakalı. Dolayısıyla çok konuşmaya çalışıyorsun. Ürünü en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorsun. Kendi hikayeni anlatmaya çalışıyorsun. Umurumuzda değil. Ne kadar güçlü bir şirketin olduğu, ne kadar güzel bir ürüne sahip olduğun, ne kadar başarılı olduğun, bu işi ne kadar sevdiğin, ne kadar hayallerinin olduğu umurumuzda bile değil. Biz müşteri olarak sana bir para vereceğiz ve bunun karşılığında bir fayda bekliyoruz. Bize bunları anlatmana gerek yok. Umurumuzda bile değilsin. Dolayısıyla car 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 konuşmayı bir kenara bırakın. Az konuşarak etkileyici olun, meraklandırın, gizem yaratın. Bu put gibi oturun hiç konuşmayın demek değil. Yerinde konuşacaksınız. Ama bir oran vermek gerekirse yüz cümle kuruluyorsa toplamda müşteriyle olan görüşmenizde o ve siz ikinizin kurduğu cümleler yüz tane diyelim. yetmiş veya seksen tanesi müşteriye ait olmalı. yirmi otuz tanesi size ait olmalı. Evet, çok uç bir oran gibi gözüküyor olabilir. İşte bana çocuk yaşlarda milyonlarca lira satış yapmamı sağlayan yöntemlerden birisi bu arkadaşlar. Car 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 konuşarak kendini ispatlamaya çalışıp müşteriyi ikna etmeye çalışmak yerine susarak, Doğru şeyleri konuşarak, az konuşarak, onu konuşturarak. O ne kadar fazla konuşursa kendini ispatlama kaygısını güden taraf o olmuş olacak. Ve günün sonunda kendini ispatlayamadığı için sana para ödemek durumunda kalacak. Çünkü insanlar kendini ispatlayamadıklarında bunu bir şekilde ama parayla, ama bir, bir şey yaparak, bir şey başararak, konuşarak yapamadılarsa bir eyleme geçerek bunu yapmaya çalışırlar ve müşterinin ilk aklına gelecek eylem masadaki ürün. Onu satın alacak. Ama çeneni tutmayı becerirsin. Birincisi bu. İki. Ya da vazgeçtim. Bu videoyu bununla kapatıyorum. Her gün videolar geliyor zaten. İlerleyen videolarda ikinci, üçüncü maddeden bahsedeceğim. Hatta çok daha fazla madde var. Onları da değineceğim. Bu videoluk bu kadar. Zaten birçok bilgiyi verdiğimde bilgi yoğunluğundan spot görmüş tavşan gibi kalıyorsun ve uygulayamıyorsun. Sadece bu bilgiyi veriyorum sana. Bu bilgiyi defaatle düşün. Bu videoyu birkaç kere daha izle. Not alarak izle. Bütün videolarından not almalısın. Ben burada hikaye anlatmıyorum, masal da anlatmıyorum. Ben senin hayatını değiştirecek bilgileri anlatıyorum. Yüzde birlik dilim, değil mi? Kişisel gelişim sektöründe özellikle çok bir senedir, bir senedir çok fazla kullanılan bir tabir. Erkeklerin arasında yüzde birlik dilime girmek istiyorsan spora git falan. Okey, bu çok klişe gibi gözüküyor olabilir. Ama yüzde birde, onda hangi dilime girmek istiyorsan. Ben yüzde birlik dilimin içerisindeki yüzde bir olmanı sağlayacağım. Ama lafımı dinlersen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben Samet Doğan. Hayatını değiştirmeye geldim. Görüşürüz.